Ya istiklal ya ölüm nidalarının tercümanı olacak, bu ülkedeki bütün yurttaşların yüreklerinden gelen bir istekle haykıracakları bir milli marş gerekliydi. Mücadeleye gönül vermiş, ulusun derdiyle dertlenmiş Akif'ten başkası değildi. Göğsündeki sonsuz iman, bitip tükenmek bilmeyen vatan aşkı ve hürriyete olan inancıyla bu marşı sadece ve sadece o yazabilirdi. Olmayan mücadele ruhunu, var olma direncini en güzel şekilde yansıtmaktadır. Mehmet Akif o destanın şairidir. İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından milli marşımız olarak kabul edildi.
Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalanalım. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın.
Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Şu karşımızdaki mahşer kudursa çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı, bir kızıl sarsa.
Kahraman ordumuzun her şeyden önce morale ihtiyacı var.
Bu marşın yazılması için gazetelere ilan verdik.
Yüceliğini, kararlılığını, milli birliği anlatacak bir marştan bahsediyoruz. Bu marş parayla, parayla yazılır mı? Sizce de sancalı olmaz mı?
Bence olmaz öncelikle. Hem katılımı arttırmış olur.
Sakin, sakin, lütfen oturalım.
Gerekirse para ödülünü almaz, bir hayır kurumuna bağışlarsınız. Bizi şiirlerinizden mahrum etmeyin. Maarif Nazırı Hamdullah Suphi.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme. Yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki. Güç olmazsa yanımdan kovarım.